Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra <laughs> yaklaşık birkaç yıl sonra Magic Chess Go Go oyunuyla geri dönüyoruz. Birkaç gün önce kendi global çıkışını gerçekleştirdi oyun. Yani önceki ilk sezonda oynamıştım. Bu sezonda oynuyorum. Bu sezon çok hani ilk sezonki kadar iyi olmasam da bu sezonda fena işler çıkartmıyoruz ortaya. Takımlar ortaya çıkartmıyoruz. Onun dışında sezonun yayınlanmasıyla beraber bir güncelleme geldi. Hemen onu size göstereyim. Kuzey Diyarı'na buff geldi. Kuzey Diyarı'nın hasarı arttırıldı. Alaşafak'ın mızrağın belirli bir durumlarda tekrar yükseltilmesi sorunu düzeltildi. Taban hasarı arttırıldı mızrağın 225'e 300'e çıkartıldı. Astro güç ise son seviyesindeki buff %90'dan %85'e azaltıldı. Şu anda da 10 Astro gücü ek olarak da 125 can kazanıyor. Kor ateşlerde ise hibrit saldırıları %150'den %120'ye düşürüldü. Ondan sonra kahramanlara da bir düzenleme getirildi. Guinevere'in gücü arttırıldı. Taban saldırısı arttırıldı. Nathan'ın taban saldırısı arttırıldı. Yivi'nin ana beceri hasar çarpanı %410'a %435'e çıkartıldı. Enerji patlaması çarpanı da %210'a %225'e minimumundan çıkartıldı. Hayabusa ise nerf yedi. Artık beceri çarpanı %960'ını %912 ile vuruyor. Ultiye girince aynı zamanda Moskov'un da beceri çarpanı düşürüldü. %400'den minimum birinci seviyede %375'e düşürüldü. Komutanlarda ise düzenleme yapıldı. Vale'nin yeteneği 3-1'deydi normalde yeteneği. 3-1'de kullanabiliyorduk ikinci aşamasını, iki hakkımızı. 3-1'den 2-1'e çekildi. Ve artık bir ek hak daha kazandık. Anjali ise buff yedi. Onun mana yenilenme, koruduğu kahramanın mana yenilenmesini %160'dan %180'e çıkarttı. Üstüne %20'lik bir kalkan ekledi. Van Van ise nerf yedi. Van Van'ın damage'i düşürüldü. %180 yerine %160'da başlıyor artık. En önemlisi benim için çok büyük bir nerf olan <laughs> Johnson. Johnson'ın mağazadaki sayısı azaltıldı. Mağazadaki sayısı azaltıldı ve üstüne Johnson'ın taban hasarı 405'ten 365'e geriledi. Bu beni çok etkiledi. En azından dün oynadığım maçta nerf'ten sonra. Çünkü bayağı bir taşıyordu takımı. Hani direkt tak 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 tekliyordu. Şu anda daha az tekliyor diye düşünüyorum. Ve yalnız kurt şeyde kaldırıldı. Bu sezon mekaniklerle çok uygun olmadığı için yalnız kurt seçeneğini kaldırdılar. Hani yani şu anda tek bir şeyle ilerlemek imkansıza yakın. Hani tek bir sinerjiyle ilerlemek. Hemen maçımıza geçelim. Şu an kafamda iki set var. İki setten birini oynarım diye düşünüyorum. Ya Alaşafak gideceğim.
Ben Alaşafak giderim diye düşünüyorum. Ama işte çok fazla oynayanı var. Çok fazla oynayan olduğu için de Vanessa falan bazen çok çok zor düşüyor. Ama bakalım, deneyeceğiz. Rakiplerimiz neler yapacak, neler oynayacaklar görelim. Rakiplerimizde Lancelot var. Lancelot çok tercih edilmiyor kahraman olarak. Sezon 1'de kuvvetliydi. Yalan yok, ben de kullanıyordum ama bu sezon hiç denemedim kendisini daha. Belki bir ara denerim. Ben Johnson'un çok kuvvetli bir kahraman olduğunu düşünüyorum. Çok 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 etkili oluyor. Özellikle hem sinerjiyi arttırması açısından hem de fırlayıp rakibe doğru gidip damage atması açısından Johnson'ı tercih ediyorum. Bakalım. Şöyle yapalım. Akai'yi satalım. Şöyle hemen. Açıkçası şu dizilimini de seviyorum. 4 kılıç ustası artı 4 gölgebaz. Bu şeyi de seviyorum. Bunu deneyebiliriz. Ya burada Hayabusa, Nolan ve Link acayip taşıyor takımı. Bundan dolayı bunu seviyorum. Veyahut da bu seçeneği de deneyebiliriz. Ben burada Alaşafa 4 değil de ben bunu ona denemeyi seviyorum. Bakalım şimdi nasıl bir şey denk gelecek. Gelen kartlara, gelen buff'lara göre hareket ederiz. Fena değil. Bu da çok güzel aslında. Bunu özellikle 4 kılıç ustasıyla beraber yaparsak çok çok etkili olabilir. Ben bunu seçeceğim ya. 4 kılıç ustası. Bir de çıktık mı 6 kılıç ustası. Felaket şeyler ortaya çıkar. Şimdi Johnny karakteri var. Şöyle göstereyim hemen. Şimdi Johnny'miş ha, burada listelenmiyor. Bu Johnny karakteri Johnson oynayan karakter, Johnson oynayan kişilere özel. İşte bu Johnny karakteri kılıç ustası olabiliyor. O kılıç ustasını seçeceğim. Bir de üstüne buff'ı da ona verdiğim zaman çok rahatlıkla 6'ya çıkarız kılıç ustasından. 6 olduktan sonra da çok rahat hareket ederiz diye düşünüyorum. Şimdilik elimden çok önemli değil. Mağlubiyet serisi de gidebiliriz ilk başlarda. Ben şuradan Granger'ı seviyorum. Çok güzel etki bırakıyor. Şöyle hemen ayarlayalım. Şuradan da arttıralım. Şöyle satalım. Şöyle şöyle yapalım hemen. Burada Granger'ın hasarını ya agacım 6 levele niye basıyorsun ya? <laughs> Ne vermiş? Kapı bir arttırır, üstüne 3 altın kazandırır. Adam şimdiden olmuş 6. <laughs> Çok iyi. Lancelot oynayan arkadaş 6 olmuş. Kaldık 4. Ya burada tabii ki daha herkes yani Alaca Şafak gitmek ne bileyim herkesin hoşuna mı gidiyor anlamıyorum ben. Bu da yüksek ihtimalle Alaca Şafak'a dönecek. Çok uğraştırıcı ya. Kasamıyorsun ki yeteri kadar. Johnny geldi, büyücü geldi. Johnny'ye büyücü işimize yaramaz. Bize silah ustası Johnny lazım.
Bu iyi şu anlık. Biraz bekleyelim. Acelemiz yok. Level kasmak için de acelemiz yok. Alttan da seçim yaparsak daha avantajımız olur zaten. Aynı TFT mantığında gidiyorum ben burada. Mağlubiyet serisine çok takan bir insan değilim. Ama bu şeye çok güzel ekipmanlar takmışsın ya. One One'a. One One yer bizi. İki ekipman sandığı mı denk geldi? Ha yok, direkt şey almış. Asayla canavar kılıcını almış. Ve kargo vermiş. Açıkçası onu gelse ben de alabilirdim. Özellikle kılıç ustasında çok gerekli olan şeyler, ekipmanlar. Bakalım bakalım neyimiz var. Link alabilirim bu arada. Ben link alacağım şu an. Ama bazen öyle denk geliyor ki hani inatla Link, Hayabusa falan vermiyor. Ondan dolayı şu an varken direkt seçeceğim onu. Bir sonraki seviyede de aynı şekilde sonuncu olursam direkt level'a giderim. Oradan artı biri alır çıkarız. Şimdi. Yani şöyle iki yıldız edelim. Gidip Aldos'un yeteneği mi açıldı? Çok iyi. Okey. Şimdi mesela hedefimiz şu anda aslında Johnny'yi şey yapmak. Şöyle yapalım. Şöyle koyalım Link'e. Johnny'den kılıç ustasını bulup buff'ı da ona aktarıp rahatlıkla 6 şeye gitmek gerekiyor. Okey. Link birazcık daha zaman lazım babuş. Güzel. Tamam, aldık. Rakip de 6 level'e basmış sağ olsunlar. Herkes seri seri 6 level'a gidiyor. Bu da aynı şeyi seçmiş. Şenlik başlangıcını seçmiş bu da. Arkadaş ne koşuyor? Ha bu şey. Değil mi? One One'lı arkadaş. Burada ne? Vale 3 yıldız mı yapıyor? Yok iyi. Bir an korktum. Ha bu şey mi aldı acaba? Bir yıldız kahramanı 3 yıldızı getirir mi? Yok. Allah Allah. Ama diye düşündüm bir anda. Şu anlık elde demeyeceğim. Devam böyle. Biraz altınımız biriksin. Direktman 6'ya uçarım diye düşünüyorum. Albroto bir altı yaraya da neydi be? Ki adamla karakter bir öldüremedik. Atmış bu. Silah ustası da fena değil. Güzel can çalması var. Bu olmaz. Ayaz gerek yok. Şahin'e de gerek yok. %35 şans iyidir. Granger'ı alalım. Şöyle yapacağım bu arada. Şimdilik. Ha Clint de geldi. Okey. Şey gelmiş. İş yapmaz. Aldos'u çıkartacağım ya. Şöyle yapalım. <laughs> Aciliyat olarak bana <laughs> oğlum falan lazım.
Daha şunu çekelim. Çok güzel iş yapıyor. Şunu da verelim linke. Şunu satalım. Peki level kasabiliriz şu anda. 6 level'a geçebiliriz. Abi Astra niye geliyorsun? Ejder geldi. Büyücü geldi. Vallahi şafak kassam gelmezsin bak ha. Gıcık şey. Hah. Güzel. Basalım. Tamam, da şuraya atalım. Şunu fırlasın gitsin bir yerlere. Tamam. Güzel. Şimdi bunu tank olarak kullanıyorum bu düzende. Çok saldırı odaklı kullanmıyorum. Savunma ekipmanları gelince Cani'ye veririz. Bir şeyi de aktarırız direkt Mancani'ye. Kılıç ustasını. Böyle 6'ya döner. Ücretsiz gelmiş. Güzel. Granger 2 oldu. Hangisi aktifleştirildi? Nişancı. Onun zaten nişancımız vardı ya. Hiç gerek yok da Granger. Okey. Neyse 3-4 tur sonra zaten şey gelecek. Aktarma gelecek. Aktarmada Cani'ye direkt aktarırız. Şu Cani'yi de bir ikileriz. O çok altın harcamak istemiyorum. Şunu alırım ama. 3 yıldız şey yapar. Ling aldı gibi ya. Aynen Ling aldı. Sağ olsun. Taşıdı biraz. Bu damage olarak ne yapmış? 5.8K. Johnny'den sonra. Johnny de ikinci sırada. Seviyorum ben bu karakteri ya. <laughs> Çok güzel damage atıyor. Güzel. 33 olduk. 1-2 tur yenileyeceğim. Hı, güzel. Ücretsiz de gelmişken bir tane de Clint alalım. Clint de çok güzel damage çıkartıyor. 2 ve 3 yıldızlarda falan. Ondan onu da boş geçmeyelim. En azından bir 2 yıldız yapalım. Diyorsa 4 nişancı da fena fikir değil de şimdilik gerek yok şu an. Önceliğimiz kılıç ustası. Oo, bu cani kötü oldu. Direkt ortaya patladı. Güzel. Link düşmemen lazım. Hadi. Helalsiniz. Lan yapma. Badak ne can çektim be oğlum. Eşek ya. O bir de ekstra şey almış. %35'ten çalma. Bir şey aldım. Aynen kanlı pençe çekmiş. Çok yakında da Badang 3 yıldız bütün planları bozdu. Şimdi sona düşemedik. Bu kapasite bize kalmaz. Alfa'ya yürüyebilirim. Direkt 4 yıldız 4 şeye çıkacağım. Adını unuttum şu anda bu buff'ın. Onunla beraber bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani çağrıcı oynasam san çıkmazdı yani <laughs> ortada.
Neyse. Biz elimizdekilerle devam edelim. Şimdi. Evet. Şu an 7'ye basasım var alfada gelmişken. Şöyle yapalım. Bu ne veriyordu başka? Astrolog. Gölgebaz. Gölgebaz'ı dörtlesek de aslında çok tatlı olur ya. Verelim, bir şey olmaz. Böyle bunları köşeye çekelim. Alfayı bir tık ileri alalım. Tamam, güzel. Şimdi iki tura zaten canavarlar geliyor. Oradan aktarmayla şey yaparız. Johnny'ye aktarırız. 4 kılıç ustasını açarız. Güzel. Link güzel taşıdı. Tamam, rakibimizi rahat yendik. Yani nişancının hiçbir halta yaradığı yok. Bizde Granger'da sağ olsun. Evet. 12. Ona düşelim, çok bir sorun olmaz. Granger 3 yıldız'a yürür müyüm zannetmiyorum çok ama bakalım. Belki çok denk gelirse. Vexana 2 yıldız. Bu iş sıkıntı. Vexana 2 yıldızı çağırmışken bu harbi sıkıntı. Peki dayıcım neden Badank ön tarafta dururken Vexana yedekte duruyor? Hiçbir fikrim yok. Yani bilerek kaybetme serisi gidiyor olsa da sıkıntı yani. Ben ne durumdayım? Ben kaybetmişim. O zaman 9 galibiyet serisine çıktı. Şu One One, yani şu 3 yıldızlı One One sağ olsun uğraştırıyor. Bu altın asayı alabilirim. Çok iş yapıyor. Yok, teşekkürler. Bütün vuruş alalım biz. Altın asamızı da Ling'e veriyorum şu anda. Ya da Granger'a da mı versem? Granger'a vereceğim şimdilik. Granger da fena demek çıkartmıyordu. Derken fena demek çıkartmamış aynen. Alalım biz bir alfayı verelim de. Bir alfa bir şeyler yapmaya çalışsın bakalım. Güzel. Johnny 2 oldu. Oh, Nolan gelmiş. Süper. Süper süper. Son ayaklarımız geldi. Tank savarımız geldi. Güzel. Bir tane de aşırı yükleme alalım. Aşırı yüklemeyi şimdi bekleyelim mi? Güzel. Uf. Çok güzel oldu. Çok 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 güzel oldu. Şimdi şöyle bir çekeceğim. Nolan. Senin yerinde şu an Nolan'ı koyacağım. Full kadromuz okey. Aktarmayı Johnny'ye aktaralım. Güzel. 5 oldu. Şu an kim eksik? Helcurt'umuz eksik. Şöyle şunu da şöyle yapıp 6'yı otomatikman çıkartmış olduk. Şöyle yapalım.
Ön taraftaki üçlümüz full max saldırı şey yapsın da. Güzel. Hayabusa son şeyini yaptı zaten, yeterliydi benim için. Güzel. Şimdi hemen şeyden sonra da Clint'i sokarız devreye. Level 8'e geçince. Zaten damage şeyimiz az. Canımız az. İki tura şey elenirse, şu an yenilen GM ve Sentinel elenirse sonunculuğa kadar düşeriz. Evet. Şimdi Granger'e veda. Şimdi Karina, sana da gerek kalmadı. Buradan hemen şunları çekelim. Güzel. Hatta ben Clint'e de sokacağım devreye. Johnny'yi şu tarafa ayırıp şöyle bir ayıracağım biraz. Clint'leri. Bu arada şunu şöyle yapsak daha iyi olabilir. Güzel. Güzel de patladı Johnny orada. Güzel güzel. Aldık bunları rahatlıkla. Güzel. GM elendi. Sentinel 12 cana düştü. Zaten 2 gelecek bu sefer bu turda. Artı bir oradan çekip Granger'ı koyduk mu mükemmel olacak. Şey de açılmış olacak. Exorcist de açılmış olacak. İşte şu an bana acil olarak bir level lazım. Hayabusa veyahut da Nolan'dan level dedim. Hani Nolan'ın ve şeyin yükselmesi gerekiyor. Nolan'ın, Link, Hayabusa bunların yükselmesi gerekiyor acil olarak. Bu arada Nolan'a vereceğim şu şeyi. Saflaştırı. Nolan'la daha iyi iş yapar diye düşünüyorum. Zaten Link kaçabiliyor ultisiyle falan. Ben bir tane de Helcurt gelirse Helcurt'u da 3 yıldız yaparız. Benim acil Johnny'yi 3 yıldız yapmam lazım aslında. Bu rakibi de alırız ya. Sorun olmadan. Aynen öyle. Güzel. Hop. Tertemiz. Oo, bir de şeyde bu. Galibiyet serisinde. Çok güzel. Çok güzel. Legendary. Bizde Legendary olmadı valla. Güzel. Sentinel elendi. Sonuncu sıraya yok. Sondan bir önceye düştük. Şu anda top 4'teyiz. Hemen şuradan bir artı birimi çekebilir miyim hocam acaba? Rica etsem. Teşekkür ediyorum. Ben açıkçası artı bir almasaydım can çalma çarkardım yüksek ihtimal. İş yapıyor baya. Şu an benim kadar yüksek level yok. 9'a çıkıyoruz. Exorcist açıyoruz. Gayet güzel bir şekilde. Üstüne nişancı da açılıyor. Tüm takıma da saldırı hızı geldi %5 kadar. Süper oldu. Şu andaki tek derdimiz Johnny'yi 3 yıldız yapmak ve ilerideki üçlümüzü Nolan, Hayabusa ve Ling'i 2 yıldıza çıkartmak şu anda. Önceliğimiz. Şu birinciye bakalım. Birinci Van Van'a çok yükleniyor ama Van Van o kadar kuvvetli bir karakter değil yani. Ha, sana güzel dizmiş mesela şu sanda kış tacı çok çok güzel iş yapıyor. Bakalım. Şimdi rakibimiz... Ha şu Freya'lı arkadaş. Bunu indiririz ya, sorun olmaz. Tertemiz.
Bay bay. Daniela da düştü tekrar. Ejder arkadaş. Niye bu kadar kuvvetli geldi ben anlamadım da bakacağız. Güzel, link de geldi. Yönü geldi. Güzel. Of, Nolan 2 yıldız tertemiz. Şu an 21. Şey yapmaya gerek yok. Güzel de Nolan'ın 2 yıldız olması, hatta şöyle yapacağım. Nolan bak, güvenimi boşa çıkartma. Sana veriyorum şeyi. Umutsuz kılıcı. Aslında dur. Şunu şöyle yapıp şunu da bayağı vereceğim. Bakalım nasıl olacak. Yani alfa geriden geldiği için o kadar yüksek damage çıkartmıyor ama birinci arkadaş değil mi? Aynen. İyi, sorunsuz hallettik. Nolan güvenimizi boşa çıkartmadı en azından. Sağ olsun. Hemen demek işte birinci sıraya çıktı. İkinci sırada da Johnny var. Adamdır kendisi. Güzel. Hemen biraz yenileyelim. Güzel, Hayabusa 3 yıldız oldu. Damage damage'dır. Güzel. Devam. Johnny 3 yıldız yaparsak süper olacak. Ver bana bir Johnny. 10'a kadar düşmeyi planlıyorum şu an. Düştük zaten. Bir tane Johnny ver bana. Hayabusa ve Link. İkisinden de birer tane ihtiyacımız var. Ha, ben bu şeyi alacağım ya. Canavar avcısını. Canavar avcısını Haya'ya atarız. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Bakalım ne geldi. Bunu bakayım. Ne oldu ya? Okey. Hah, güzel. Çok güzel oldu. Seni Ling'e vereceğim. Seni Hayabusa'ya vereceğim. Hayabusa'nın ultiye girince onun çok iş yapabileceğini düşünüyorum. %30 fiziksel saldırı yani. Şimdi hani şu canı güzel altın hedeflerinde ek hasar vermesi Hayabusa'nın ultideyken çok işine yarayacağını düşünüyorum. Bakalım. Güzel. Aa, yetişmedi. Yetişmedi, yetişmedi, yetişmedi. Ama alırız rahatlıkla diye düşünüyorum ama aynen öyle. Nolan'ı da alalım. Belki Nolan'da 3 yıldız deneme şansımız olabilir diye ümit ediyorum. Bakalım. Johnny'nin damage'i gitmemiş bile. <laughs> Çok iyi. Johnny'nin canı gitmemiş bile. 10.4K canavar çok güzel oldu. Çok çok güzel oldu. Nolan'da 3 yıldıza gidebiliriz şu anda. Hayabusa 2 yıldız oldu. Satalım seni. Clint seni de satacağım. Bana birazcık al bakalım. Şu anki şeyimiz ne durumda? Oo, daha 12 tane Hayabusa var. 12 tane Link var.
Nolan 9 tane kalmış. Güzel. Güzel güzel. Daha kasan yok zaten benim gibi Nolan Hayabusa falan. Akai 3 yıldızlamış. Burada şansımız Sun'ın 2 yıldız olmaması. Sun 2 yıldız olsa birazcık daha sıkıntı olurdu. Şu an gayet iyi. Burada da bir sorun yok. Yani Badang'la şu ana kadar gelmiş olabilir ama Badang bir yıldız bir karakter sonuçta. Çok çok temelde yüksek bir şey değil yani. Bir karakter değil. Çok taşıyabilecek bir karakter değil. Ona dolayı sorunumuz yok. İşte bu kış tacı sana çok güzel iş yapıyor. Klonluyor kendini. Üçünde de aynı şekilde kış tacı olduğu için direnebiliyor ama yani bir yıldız şu anda. Hiçbir alta yaramaz. 32 olduk. Birazcık yenileyelim. Açtık ellerimizi semaya, Nolan arıyoruz. Hadi oğlum. Nolan ya. Kaya geldi. Clint değil. Clint değil. Ona düşeceğim. Şey. Aa, Nolan geldi. Güzel. Güzel güzel güzel. İki tane Nolan kaldı. Şu anda o karakter hologramını almadığıma bir tık pişmanlık olabilir bende. Nolan rahatlıkla 3 yıldızlayabilirdik. Yine de şansımız var. Uf, çok güzel. Nolan'dan 3 kill geldi. Yok ettiler. <laughs> Direkt yok ettiler. Daniela'ya elveda. Top 2 yaptık. Evet. Şimdi hediye aşaması. Buradan ne alabiliriz? Yani oradan bir tek şu. Aha, yapma be agacığım. Nişancı alayım bari. Nişancı alayım. Doğru hatırlıyorsam nişancılar direktman kendileri ekstradan şey alıyorlardı. Ekstra saldırı hızı alıyorlardı galiba doğru hatırlıyorsam. Bunu Hayabusa'ya vereceğim. Hayabusa bir de çok çok iyi olacaktır. Hadi. Nolan gel be. Nolan. Lütfen. Aha. Alfa'da 2 yıldız oldu beklenmedik bir anda. <laughs> Aa, ağlarım ama. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Nolan. Bir tanecik. Bakalım şansımıza ne olacak. Güzel patladı orada. Johnny. Güzel. Van Van'ı şu an meşgul ediyor. Geri kalanları da yok ediyor zaten. Tertemiz. Tertemiz. Bakalım Nolan 3 yıldız olacak mı olmayacak mı? O ne? Hadi. Hadi. Yapma bu oyun. Yapma bu oyun. Yaptırmadın bize Nolan'ı 3 yıldızı ya. Gıcık şey. Bu arada Alfa. Alfa demişti kaçıncı sırada? Alfa gerilerde. Haya'ya vereceğim ben bunu. <laughs> Hayabusa'ya vereceğim. Hayabusa full ekipman olsun. Sağ olsun Nolan'ı 3 yıldız yaptırmadı oyun. Teşekkürler. Ama herhalde bitiriyoruz artık bu tur diye düşünüyorum. Yani şöyle rakibimiz Yalan olmasın şimdi. Buradan Alacashafak çıksaydı çok çok daha tehlikeli, korkardım ama şu anda Ejder çok kuvvetli bir şey değil, set değil zaten. Evet. Rahat bir şekilde de galibiyetimizi aldık. Bu set çok avantajlı. Ön taraftaki kahramanlarımız %60 saldırı hızı kazanıyorlar. Ondan dolayı ben bunu seviyorum. Kılıç ustaları zaten gayet saldırı odaklı oldukları için de çok çok güzel iş yapıyorlar. Alaca Şafak'ta adam akıllı çıkan olmadığı için çok rahatlıkla kazandık yani. Burada gölgebazlar dediğim gibi bakın şurada %60 saldırı hızı kazandırıyorlar ve rakibi bir saniye havaya savuruyorlar. Çok güzel iş yapıyor burada. Kılıç ustaları zaten hibrit saldırı kazanıyor %24. Bir de üstüne hasar verdikçe ekstra hibrit saldırı kazandıkları için çok güzel damage bırakıyorlar. Ondan dolayı bu seti de deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet güzel iş yapıyor. Çok rahatlıkla top 3 yaparsınız. Çok rahat. Eğer çok sağlam bir Alaşafak düzen çıkarsa orada bir yani ilk ikiye girersiniz ama galibiyet zor olabilir. Tabi o şansınıza bağlı. Zaten deminki gibi Nolan 3 yıldız veyahut da Hayabusa 3 yıldız falan çıkabilirsiniz. Hani ben tam çıkamadım ama onlar da çok rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz. Özellikle Hayabusa çok güzel damage bırakıyor. Yüksek seviyelerde. 3, yani 2 ve 3 yıldızda. Ondan dolayı dediğim gibi bu set gayet güzel. Deneyebilirsiniz. Bu şimdiye kadar da beni izlediyseniz çok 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 teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Arada da bir Mia çıktı. Mia'nın hatırına, <laughs> Ling'in hatırına sizlerden beğeni bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.